Merhabalar. Bugün sizlerle OK 101 Plus için hediye çip nasıl kazanılır onu göstereceğim. Bana gelen bildirimde günlük egzersiz süreni tamamladın, 10.000 çip hediye dedi. Tıkladım ona. Buna bağlandıktan sonra açılsın mı diye bir uyarı geldi. Bunu kopyalıyorum. Bir dakika. Buradan kopyalıyorum bu linki. Ondan sonra aç diyorum, evet. Şu an 10.000 çipim geldi. Ama bunu siz de alıp tekrar şöyle bunu da kaydedelim. Bunu daha sonradan yapıştırarak buraya aynı bu şekilde bir bağlantı alacaksınız. Bu bağlantıyı kopyalıyorum ben. Burada neden 101 Plus dedi? Evet, bu bağlantıyı kopyaladım. Ve bunu daha sonra arkadaşlarıma Facebook, Messenger, WhatsApp, BIP tarzı uygulamalarla paylaşıyorum. Paylaştıkça size de 10.000 çip geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Videoda zaten paylaşacağım, görürsünüz. Takip etmeyi unutmayın kanalımı. Bundan sonra devamlı çip paylaşmaya devam edeceğim ben de sizlere. Hoşça kalın. Bol şanslar.
Merhabalar. Bugün sizlere 55.000 bedava çip linki vereceğim. Link ve kod olacak. Pepsi gümüş açma halka kodu. Alan arkadaşların yoruma yazması rica olunur. Öncelikle YouTube'a girerek buradan ACAR Medya 101 diyorsunuz. Zaten direkt bizim ACAR Medya kanalımız çıkıyor. Burada kanalı paylaşmayı ve abone olmayı, gördüğünüz gibi verdiğimiz çipleri de almayı unutmayalım. Arkadaşlarımıza da paylaşalım kanalımızı. Like atmayı da unutmayalım. Gelelim çiplerimizi vermeye. Ben notlarım kısmına kaydettim. Birinci kod kim elini çabuk tutarsa alabilir. Birinci kod 25.000 Pepsi kodu.
İkinci kodu da paylaşıyorum sizlerle. Toplamda 50.000 artı 5.000 link kodu var. Onu da hazırsanız o da geliyor şu anda. İkinci kod da bu. Alan arkadaşlarım bol şanslar diliyorum. Takipte kalmaya devam edelim. Herkese bol şans. Bizi takip etmeyi unutmayın.